Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. dokuz Ağustos iki bin yirmi beş Cumartesi güncel döviz kurları ile karşınızdayız. Döviz fiyatları hem döviz büroları hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almanıza fayda var. Gelelim güncel döviz fiyatlarına. Amerikan doları alış kırk lira elli dokuz kuruş, satış kırk lira yetmiş altı kuruş. Euro alış kırk yedi lira sıfır dokuz kuruş, satış kırk yedi lira kırk bir kuruş. İsviçre frangı alış kırk dokuz lira altmış beş kuruş, satış elli lira otuz dokuz kuruş. İngiliz sterlini alış elli dört lira yirmi beş kuruş, satış elli dört lira doksan üç kuruş. Japon yeni alış sıfır lira yirmi yedi kuruş, satış sıfır lira yirmi yedi kuruş. Suudi Arabistan riyali alış on lira altmış yedi kuruş, satış on lira seksen beş kuruş. Avustralya doları alış yirmi beş lira doksan altı kuruş, satış yirmi altı lira elli üç kuruş. Kanada doları alış yirmi dokuz lira on yedi kuruş, satış yirmi dokuz lira altmış beş kuruş. Rus rublesi alış sıfır lira kırk beş kuruş, satış sıfır lira elli dört kuruş. Azerbaycan manatı alış yirmi iki lira elli beş kuruş, satış yirmi dört lira yirmi beş kuruş. Çin yuanı alış beş lira on dört kuruş, satış altı lira on dört kuruş. Romanya leyi alış sekiz lira kırk sekiz kuruş, satış dokuz lira doksan beş kuruş. Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi alış on lira otuz dokuz kuruş, satış on bir lira altmış altı kuruş. Bulgar levası alış yirmi iki lira yirmi dokuz kuruş, satış yirmi dört lira elli kuruş. Kuveyt dinarı alış yüz yirmi yedi lira elli beş kuruş, satış yüz otuz altı lira on yedi kuruş. Güncel döviz fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.